Hanımefendiler, beyefendiler, günlerden çarşamba ve Zuhal Topal'la Yemekteyiz de lezzet ve rekabet dolu haftanın üçüncü günü başlıyor. Bugün on sekiz yıllık aşçılık tecrübesiyle masalarda çok konuşulan Kahramanmaraşlı yarışmacımız Figen'le beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Figen'cim kiminle geldin?
Eşimin kuzeniyle birlikte geldim. Aynur Uğurtan. Ablamdır kendisi, çok seviyorum. Benim için çok değerlidir. Burada beni yalnız bırakmadığı için de çok teşekkür ediyorum ona, yanımda olduğu için.
Aynur'cum iyi ki geldin.
İyi ki geldim. Arkasındayım, yanındayım. Güveniyorum. Menüsü çok güzel.
Evet.
Ve e, yarışmayı da birincilikle bitireceğine eminim.
Vallahi iddialı başladık, hadi bakalım. Bu arada çok şıksınız hanımlar.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Her zamanki halim demek isterim ama ya ama öyleyim yani Gürbüz. Gerçekten öyleyim. Yapacak bir şey yok.
Aa, ya sen konuşabiliyor musun?
Tabii ki konuşabilirim.
Biliyorsun bu konuda seni çok eleştirdiler.
Onlar beni bugün görsünler. Ben menümü yaptıktan sonra onlara konuşmam gerekenleri, vermem gereken cevapları vereceğim.
Biliyorsun bu konuda seni çok eleştirdiler. Sen aşçısın değil mi?
Evet, aşçıyım.
Vallahi arkandan neler söylüyorlar neler. Vay efendim yemekten anlamıyormuşsun da, yok efendim uyduruk aşçıymışsın da.
Onlar bugün görecekler çakma aşçımı, nasıl bir aşçı olduğumu menülerimle, yemeklerimle, lezzetimle, sunumumla, masalarımın ve kendi şıklığımla beni masada görecekler. Bugün görecekler.
Görecekler.
Aşçıyı bugün görecekler.
Vallahi hepimiz seni merak ediyoruz. Kaç yıllık aşçısın? Eğitimin var mı?
kırk bir yaşındayım. Aslen Kahramanmaraşlıyım ama Adana'da doğma büyümeyim. Ee, tabii ki aşçıyım. on sekiz yıllık mesleğimi aktif bir şekilde yapıyorum. Aynı zamanda üç yıldır kendi işletmemi işletiyorum. Ee, aşçılığıma güveniyorum. Sertifikalarım, usta öğreticilik belgelerim, öğretmenlik dahi yapabiliyorum. Ee, çok ben e, benim hani dilim değil de elim konuşacak bugün. Ellerimi konuşturacağım. Masada da dilim çözülecek ama onlar bugün beni görecekler.
Bugüne nasıl hazırlandın?
Bugün benim kendi menümle ve sunumlarımla ben tarih yazacağım. Bugün şov yapacağım. Şovumu yaptıktan sonra o benim hakkımda konuşanlara gerekli her cevabı fazlasıyla bugün alacaklar. Bugün bambaşka bir Figen var karşılarında, bambaşka. Korksunlar benden, bugün korksunlar. Yemekteyiz. Tarihinde böyle bir menü, böyle bir muhteşem masayla hiçbir zaman olmadı ve onlar, konuşanlar susmayı da bilecekler ve öğrenecekler. Allah'ın izniyle masamda şapka çıkartacağım.
Vay vay vay! O kadar iyi bir menü hazırladın yani.
Evet, çok iyi menü çıkarttım. Benim ara sıcaklarım bile ana yemek gibi. Mezeleri yapmışlar, ara sıcak diye önümüze koydular. Yani bana göre çok uyumsuz ve mevsim meyve, meyvelerine göre, mevsim, mevsim sebzelerine göre bir menü hazırlanmamıştı. Çok yanlış bir menüydü seçimleriyle.
Vay!
Ama bugün ben Ee, kendi iş tecrübeme, hani bana aşçı değil diyorlar ya, ben kendi iş tecrübeme ve pratikliğime güvenerek mevsimine göre onlara çok leziz mezeler, yemekler, ana yemek ve el yapımı limonatayla tatlı servisi yapacağım. Ve bir dakika bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Tarihte böyle bir şey yok. İki, iki çeşit tatlıyla onlara geliyorum. Ve konuşmaya asla hakları olmayacak ve konuşamayacaklar. Hem şerbetli hem sütlü tatlıyla. Yani şunu demeyecekler masada. Ay keşke bunun yemeğin üstüne şerbetli tatlı olsaydı. Ay sütlü tatlı olsaydı. Bu yorumlar yok.
Allah! Çok merak ettim. Hadi bana menünü say lütfen.
Benim çok böyle karışık, dikkatli dinleyin, kulaklarınızı iyi açın. Çorbam tavuklu düğün çorbası. Ara sıcaklarım içli köfte, köri soslu karnabahar kızartması, deniz börülceli enginar ve ve kabak sarması peynirli.
Figencim sen ne yaptın ya?
Ya ana yemek gibi gürbüz yani, görüyorsun ana yemek yani yapmış.
Ya içli köfte var, zeytinyağlılar var.
Evet, evet.
İçli köfteyle beraber dört çeşit ara sıcak.
Dört, evet.
Ya bunları yapabileceğinden emin misin?
Eminim.
Ben yaptım oldu demeyeceksin değil mi?
Tabii ki, tabii ki ve lezzetten parmaklarını yemeseler çok iyi olur yani.
Ana yemeğimiz ne?
Ana yemek, ana yemeğim püre yatağında domates, özel domates soslu lokum et yapacaklar. Eti görecekler bugün. Yani eti bugün görecekler. Haşlayıp önümüze koydukları etleri yedirdiler bize. Bugün eti görecekler.
Peki ana yemeğin yanında ne var?
Ana yemeğin yanında soya soslu, sebzeli, soya soslu pirinç pilavım var. O da böyle bir ana yemek gibi içinde sebzeler ve soya sosu olacak. Aynı zamanda bunun yanında da yufka çanağında, yufka çanağının içinde ekşili mantar.
Yufkayı da sen mi açacaksın yoksa?
Yok, yufkayı e, hazır yufkadan kullanacağım. Çanakta. Yani bırak gürbüz açmayayım yani. İçli köfte var. Ve daha duymadın tatlım. El açması şöbiyet diyor.
Dur dur, daha tatlıya geleceğiz. Salatan var mı?
Tabii ki salatam da var. O da mevsim meyveli, mevsim meyveli e, semizotu salatası var.
Ve geldik tatlıya. Neymiş şu iki tatlı söyle bakalım.
Antep fıstıklı mafruka ve el açması şöbiyet.
Vallahi sana kocaman bir alkış. Bravo.
Bitmedi.
Bitmedi mi?
Bitmedi, bitmedi. Bir dakika. Bir daha alkışı hazırla bence Gürbüz sen.
Yahu tatlıdan sonra daha ne olabilir ki?
Tatlıyla birlikte servis edeceğim bunu da. Yani üç tatlıyla birlikte üç çeşit getiriyorum. Tatlıyı üç çeşit olarak düşün. Ev yapımı limonata.
Bravo.
Ya tam on üç çeşit yemeğin var. Bu bir rekor.
Ben de rekor kırmaya geldim. Tarih yazmaya geldim.
Ya sen iki buçuk saatin olduğunu biliyorsun değil mi?
Evet, ben bir buçuk saat sanıyordum Gürbüz ya. Ya bir buçuk saat sanıyordum ben de iki buçuk saatmiş. Uzun mu geldi bana sen?
Yapar.
Seninle belki bir yarım saat kahve içeriz diye düşünüyorum.
Vallahi sen bu menüyü zamanında bitir, ben sana kahve ısmarlayacağım.
Söz.
Söz mü?
Tamam.
Cesaretin için seni tebrik ederim. Söz, kahveler benden. Vallahi kahveyi hep yarışmacılar bana yaparlar ama menüyü bitirirsen bu sefer ben yapacağım. Artık markete gidelim mi?
Gidelim.
Böyle mi gideceksin?
Evet böyle.
Zaten gayet şıksın.
Yani bir market şıklık güzellik görsün bakalım yani.
Aynur'cum, Figen'e şans dile, biz markete gidiyoruz.
Hadi iyi şanslar canım benim.
Hadi görüşmek üzere. Güveniyorum.
Güveniyorum.
Süreni başlatıyorum. Üç, iki, bir. Koş Figen'cim koş.
Yani şimdi şöyle, burada on üç kalem eşyadan, yiyecekten bahsediyoruz. Yani tabak tabak yemekler bu kadar. Bir, bir davete gittiğimde de bir restoranta bile gitsem ben bu kadar yiyemem yani. Bu kadar çok fazla, çok abartı yani. Figen Hanım niye bu kadar abarttınız? Gerek yok. Yani bu kadar olmaz, bu kadar e, menü kalabalığına gerek yok. Bir renk uyumu lazım, bir tat uyumu lazım, bir lezzet uyumu lazım yani. Bunlar birbirinden çok farklı şeyler, çok farklı ürünler bir araya gelmiş. Yani deniz börülcesi, enginar yanına burada.
Açık büfe menüsü gibi. Ee, umarım yetiştir, yetiştiremez. Yetiştireceğini gerçekten inanmıyorum. Yetiştirebilse dahi çoğu, çoğu lezzetsiz olacaktır.
Menümüz on üç çeşit yemekten oluşuyor. Baktığımız zaman ben yetiştirebileceğini düşünmüyorum. Mutfakta üç kişi çalışması lazım, yardımcıları olması lazım ki yetiştirmesi için. Yetiştiremezse ama diyeceğim, bu kadar çeşit yaptığın zaman artı bir puan almıyorsun ve almadığın için de altı çeşit, yedi çeşit yapabilirdin. on üç çeşit yaptığın zaman bir yere varmıyoruz arkadaşlar. Yanlış ilerliyorsunuz, yanlış politika.
Figen Hanım bence buraya şu kafayla geldi. Ben üç yıllık aşçıyım, restoranım var, üç yıllık restoran işletiyorum. Ben buraya geleyim de bütün marifetlerimi göstereyim, ben buradan reklam alayım. Yani ben kendimi göstermeye geldim amacıyla gelmiş. Bu iki buçuk saatte bunları yetiştiremezse, güzel yapamazsa bence reklamını çok kötü yapacak. Bu da onun için hiç artı gelmeyecek, tamamen eksi puanla kendisine geri dönecek.
Neyle başlıyoruz?
Neyle başlıyoruz? Bence önce sebzelerimi alayım koyayım istersen Gürbüz. Çünkü benim etlerim yok. Ben etlerimi özel kendim getirttirdim.
Öyle mi? Başka neler getirttin?
Başka ne getirttirdim? Ee, kırık antep fıstığını getirttirdim. Muskat kullanacağım baharatlarım var. Onları getirttirdim. Ee, kapya biber. Ben çünkü fazla almayacağım. Poşetleri e, koyacağım. Çünkü bunlar fazla gelirler.
Senin lokantan var değil mi?
Evet, lokantam.
Kaç yıldır var?
Kaç yıldır var? Üç yıldır işletiyorum. Hadımköy bölgesinde işletiyorum.
Eşinle beraber mi çalışıyorsunuz?
Evet, eşimle birlikte işletiyorum.
Eşin de aşçı mı?
Eşim kasap. Etlerim oradan geliyor.
Vay! Baban da aşçıydı galiba değil mi?
Evet, babam aşçı. Babam e, Adana'da büyük bir fabrikanın aşçıbaşıydı. yirmi beş yıl orada çalıştı ve emekli oldu.
Maşallah!
Yani el verdi, ben o mutfaktan geliyorum.
Yarışmacımız Ahmet abinin de yardımıyla manav reyonundaki eksiklerini tamamlamaya çalışıyor. Heh, Marketimizin kraliçesi Nevin ablamız da geldi.
Merhaba ablacığım, nasılsınız? Ben Figen.
Nevin ablayı tanıyorsun herhalde.
Hayır, tanımıyorum ama kendi işimden dolayı böyle insanları mesela alışveriş yaptığımız yerlerde çok sıcak karşılıyoruz. Çünkü hep onlarla iletişim halindeyiz.
<laughs>
Gel biraz sarılalım ablacığım. Çok tatlı, çok şeker bir abla.
Ekranlardan tanıyorsun ama.
Evet, ekranlardan biliyoruz kendisiyle, diğer yarışmacılarla birlikte yardımcı oluyorlar sağ olsunlar.
Bir tane sarılalım o zaman.
Hadi o zaman gel ablacığım.
Biz sarılıp kucaklaşmayı seviyoruz, öyle değil mi?
Seviyoruz Türk milleti olarak.
Türk milleti evet, gerçekten sarılmayı, öpüşmeyi çok güzel.
Evet, samimiyiz. Evet. Öpüşmek, tokalaşmak, sarılmak.
<laughs> Maşallah size.
Bu arada çok ünlü oldum.
Ya!
Emin ediyorum her yerden hastalarımız dahi Nevin'in programı, e, Yemekteyiz programı değil, Nevin'in programı izlemek saatini yani.
Gördünüz yani.
Artık imzalı fotoğraf bastırıp dağıtırsın hepimize Nevin ablacığım.
Bilmiyorum.
Evet.
Dün akşam birisi kızımı diyor. Anneni benzeyen birisi var. Ondan sonra diyor kızımla annem. Tekrar görüntülü arıyorlar beni. Diyor pazar günü görüşelim, resim filan çekelim. <laughs> Ünlü oldunuz diyorlar.
<laughs> İmzalı fotoğraf isteyecekler yakında Emine abladan.
Şaka gibi oldu gerçekten.
Nevin ablacığım tebrik ederim valla.
Ben şimdi, ben e, Adanalıyım.
Sen ne yemeği yapıyorsun bugün, nerelisin?
Ben bugün çok yemek yapıyorum Emine abla, çok çok, evet.
Adanalısın. Adana'nın yemeği de güzel olur ha.
Tam on üç çeşit yemek yapacak Nevin abla.
Üç tane patates, bir de soğanın küçüklerinden istiyorum Ahmet abi. Bir kilo kadar da soğan istiyorum. Mantar istiyorum.
Hadi mantarı da koş al hemen.
Ya ben şahsen e, Figen Hanım'ın yetiştiremeyeceğini düşünüyorum. E, ya da gerçekten bir şeyler çok baştan sağma olacak. E, belki de bir şeyler gerçekten çok kötü olacak. Ya giyinemeyecek, ya masayı tam kuramayacak, ya yemekler kötü olacak, lezzetli olacak. E, bu şekilde benim düşüncem.
Evet, zeytinyağı alıyorum. Evet, bir tane de normal ayçiçek yağı.
Acaba zeytinyağı almasan mı? Murat herkese getiriyor nasıl olsa.
Ama ben yemeklerimde kullanacağım. Onun getirdiği beni
Şaka yaptım ya. Sütünü de alan yarışmacımız hızla baharatlara el atıyor. Yarışmacılardan sinir olduğun biri var mı?
en fazla sinir eden. Murat Bey hiçbir şeyden anlamıyor bir kere. Yani onun ne yapacağını bilmiyorum. Çünkü yani yaptığı yorumla verdiği puan o kadar alakasız ki. Yani ne yaptığını kendisi de bilmiyor.
Önemli olan ürünlerin çokluğu değil, lezzetleri önemli. Kendine pratikliğine güveniyor olsa bile bunların hepsini dört dörtlük lezzetli bir şekilde çıkartamaz ortaya.
Alışverişi tamamlayan yarışmacımız hızla kasaya ulaşıyor. Figencim, başka eksiğin kaldı mı?
Bir nişastayla bir buz istiyorum arkadaşlar.
Nevin ablacığım nişastayla buz lazımmış. Son otuz, yirmi dokuz. Heh, Nevin abla da buzla nişastayı getirdi. Figencim, kredi kartını getirdin inşallah.
Yo, siz ödeyeceksiniz.
<laughs> Vallahi bunu ben bile ödeyemem.
Et bile dışarıdan getir.
Yahu marketi arabaya sığdırdın. Ne aldın ya bu kadar?
Ne kadar tuttu?
Toplam bin üç yüz T L burası.
Gürbüz gördün mü? Bütçeyi geçmedim.
Ete ne kadar ödemiştin?
beş yüz lira gibi bir rakam.
E bin üç yüzü de üstüne koy işte.
Ya tabii ki o Antep fıstığı da var. Geçtim tabii ki, onları saymıyorum aldıklarımı. Kıyma, Antep fıstığı, işte bilmem kekisi, biberiyesi, bir sürü şey. Hadi veriyorum canım, al buyur şöyle.
Fişi ben alırım. Hadi hemen gidelim.